Rusya hevesli olarak girdiği Ukrayna ile savaşında hala istediği neticeyi alamadı. Üstelik başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok ülkenin ekonomik yaptırımlarına maruz kaldı. Ben de bu videoda Rusya'ya yapılan ekonomik yaptırımları kısaca sizinle paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler. Finansal yaptırımlar. bir. Rusya'ya yapılan ekonomik yaptırımlar içinde şüphesiz en serti uluslararası ödeme sistemi S W I F'ten çıkartılması ile oldu. Bu yaptırımın amacı Rus bankalarının dünya genelinde işlem yapmasını önleyerek ithalat ve ihracat sistemini bitirmek. iki. Rusya Merkez Bankası'nın Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Kanada'daki varlıkları da donduruldu. Bu yaptırımın amacı Rusya Merkez Bankası'nın kendi banka ve şirketlerini desteklemek için yurt dışına varlık satması karşılığında ruble almasına mani olmak. üç. Avrupa Birliği kaynaklarına göre Rusya Merkez Bankası'nın rezervlerinin yarısından fazlası bloke edilmiş vaziyette. Bazı ticari bankaların varlıkları da dondurularak işlem yapması yasaklandı. Ayrıca Rusya Federasyonu Hükümeti ve Merkez Bankası'na finans sağlamak yasaklandı. dört. Bir diğer ekonomik yaptırım ise Putin ve Dışişleri Bakanı Lavrov'a geldi. Bu ikilinin mal varlıkları Avrupa Birliği'nce donduruldu. Ayrıca bu yaptırımın aynısı Putin'e yakın yirmi yedi iş adamına da yapıldı. Enerji yaptırımları. bir. Avrupa Birliği Rusya'ya ham petrolün işlenmesi için gerekli olan mal ve teknoloji satışını, transferini ve ihracatını yasakladı. Bu yaptırımın amacı Rusya'nın petrol rafinelerini modernize etmesini önlemek. iki. Rusya'dan Almanya'ya doğrudan boru hattı ile gaz taşıyacak ve neredeyse bitme noktasına gelen Kuzey Akım iki projesi iptal edildi. Bu yaptırımın amacı Rusya'dan gaz ithal etmeyi arttırmayarak Rus ekonomisinin gelişmesini önlemek. Ulaşım yaptırımları. bir. Batı ülkelerinden Rusya'ya havacılık ve uzay sanayisi ile ilgili mal, teknoloji ve hizmet satışı yapılmayacak. Bu karar neticesinde Rus hava yollarına uçak, yedek parça ve ekipman satılmayacak. Bu yaptırımın amacı Rus uçak filosunun işleyişini sekteye uğratmak.
iki. Avrupa Birliği Komisyon Başkanı'nın açıklamalarına göre Avrupa Birliği toprakları üzerinde Rusya'ya ait veya Rusya kontrolünde olan hiçbir uçak Avrupa Birliği topraklarına inmeyecek, havalanmayacak ve Avrupa Birliği toprakları üzerinde uçamayacak. Teknoloji yaptırımları. Bazı teknolojik ürün ve teknolojiler de Avrupa Birliği ve diğer batılı ülkelerden artık Rusya'ya kolayca getirilemeyecek. Bunlar arasında mikroçip üretimi için gerekli olan mikro işlemciler ve ekipmanlar da bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri yüksek teknolojili ürünlerin Rusya'ya ihracatını da yasakladı. Spor yaptırımları. Spor yaptırımlarında da boş geçilmeyen Rusya, FIFA tarafından alınan karara göre Rusya artık uluslararası maçlara ev sahipliği yapamayacak. Rusya'nın ev sahibi olması gereken maçlar tarafsız bir yerde ve seyircisiz olarak oynanacak. Ayrıca Rus milli takımının katıldığı maçlarda Rusya bayrağı açılmayacak ve Rus milli marşı okunmayacak. Bunlara ek olarak milli takım maçlarını Rusya adı altında değil, Rusya Futbol Birliği adı altında oynayacak. FIFA, krizin uzaması durumunda Rusya'nın Katar'da yapılacak Dünya Futbol Şampiyonası'ndan men edilmesi gibi ek yaptırım kararları da alabileceğini belirtti. Şirketler bazında yaptırım. Rusya'ya yapılan yaptırımlar sadece devletler odaklı değil. Dev şirketler de Rusya'yı yaptırımlar listesine ekledi. İşte bu yaptırımlardan bazıları. B B C Rusya'ya program satışını sonlandırdı. Visa, Mastercard ve American Express Rusya'daki faaliyetlerini sonlandırdı. Volkswagen Rusya'da araba üretimini durdurdu. Volvo ve Scania ise Rusya'ya araç satışlarını askıya aldı. Petrol şirketleri Shell, ExxonMobil ve B P Rusya'dan çekileceğini açıkladı. Uçak üreticileri Airbus ve Boeing Rusya'ya uçak parçaları ihracatını durdurdu. Büyük teknoloji şirketleri Samsung, Nokia, Panasonic, Yamaha Motor, Dell, Canon, Ericsson Rusya'ya satışlarını durdurdu.
Apple, Rusya'daki tüm ürün satışlarını durdurdu ve çevrim içi ödeme sistemi Apple Pay'in kullanımını sınırlandırdı. Apple ayrıca R T ve Sputnik uygulama mağazasını Apple Store'dan kaldırdı. A B D'nin en büyük elektronik çip üreticileri Intel ve A M D'nin yanı sıra Güney Koreli Samsung ve Tayvanlı T M S C Rusya'ya tüm çip arzını kesti. Dev oyuncak şirketi Lego Rusya'daki mağazalarına ürün gönderimini durdurdu. Giyim devi Nike Rusya'daki mağazalarını kapatma kararı alırken H M grubu ise ülkedeki tüm satışlarını durdurdu. İsveçli mobilya şirketi IKEA da Rusya'daki mağazalarını geçici olarak kapatma kararı aldı ve satışlarını durdurdu. Microsoft, R T'nin mobil uygulamalarını Windows App'ten kaldırdı. Facebook'un sahibi Meta şirketi Avrupa Birliği'nden Rus medya kuruluşları R T ve Sputnik'e erişimini kısıtlayacağını bildirdi. Meta, Ukrayna'daki sivilleri hedef alan yaklaşık kırk sahte hesap ve gruptan oluşan Facebook ve Instagram ağını kaldırdı. Ondan fazla hesabı askıya aldı. Twitter, Rus devletiyle bağlantılı medya kuruluşları tarafından paylaşılan tweetlere uyarı ekleyeceğini duyurdu. YouTube, Rusya'nın yalan haber yaymak için kullandığı düşünülen toplamda doksandan az abonesi bulunan birkaç YouTube kanalının kapattığını duyurdu. Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, Ukrayna'daki şiddetin tırmanması halinde bazı kanalların çalışmasını kısmen veya tamamen kısıtlayabileceklerini söyledi. Netflix, Rusya'daki bütün hizmetlerini durdurdu. Google, sivillerin güvenliği için Ukrayna'daki Google Haritalar canlı trafik verilerini geçici olarak devre dışı bıraktı. Google, Kiev hükümetinin talebi üzerine Rus devlet medya kuruluşu R T'nin mobil uygulamasının Ukrayna topraklarında indirilmesini yasakladı. Google, R T ve diğer Rus devlet kanallarının web sitelerindeki uygulamalarındaki ve YouTube videolarındaki reklamlardan para kazanmalarını engelledi. Spotify, Rusya ofisini kapattı. R T ve Sputnik'e ait içerikleri platformundan kaldırdı. İnternet üzerinden ödeme sistemi PayPal Rusya'daki hizmetlerini durdurdu. eBay, Ukrayna ve Rusya'ya kargo göndermeme kararı aldı. Moody's, Rusya'daki ticari çalışmalarını durdurdu. Google, Rusya Today'si internet sitesi aramalar sonuçlarından kaldırdı ve Rusya'da hizmet satışlarını durdurdu.
Google, çevrim içi ödeme sistemi Google Play'in Rusya'da kullanımını sınırlandırdı. Evet, Rusya'ya yapılan yaptırımları bildiğim kadarıyla açıklamaya çalıştım. Fakat yaptırımların bu açıklamalarımdan daha fazla olduğunu düşünüyorum. Zira bugüne kadar Rusya'ya yapılan yaptırımlar altı bin dört yüzü aştı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.